Tarihiyle bilge, hikayesiyle duygulu, aşkıyla ölümsüz bir şehir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dağların arasına sıkışmış ama gökyüzüne kadar uzanmış bir tarih. Evleri suya bakar, suları göğe yansır. İşte o şehir Amasya. Bir zamanlar bu topraklarda krallar yaşamış, kaya mezarları hala o kralların sessizliğiyle yankılanır Yeşilırmak'ın kenarında. Ama Amasya'yı sadece krallar değil, aşklar da büyütmüştür rivayete göre. Bir zamanlar bu şehirde padişahın kızı Ferhat adında bir gence aşık olmuştur. Ancak Ferhat bir halk çocuğuydu. Aşkları yasaktı. Kızın babası, eğer bu dağları delip suyu şehre getirirsen o zaman kızımı alırsın demiş. Ferhat da eline kazmayı almış, dağları oymaya başlamış. Her vuruşunda dağlar inlemiş, taşlar ağlamış ve o aşkın uğruna bir dağ delinmiş. Ama sonunda Ferhat sevdiğine kavuşamadan can vermiş. Onun aşkı o dağların kalbine kazınmıştır. Bugün o dağa Ferhat ile Şirin Dağı denir. Rüzgar her estiğinde sanki Ferhat'ın kazma sesi hala yankılanır şehirde. Amasya sadece aşkın değil, aklın da şehridir. Şehzadeler burada yetişmiş, Osmanlı'nın geleceği bu topraklarda nefes almıştır. Her taşında bir bilgelik, her sokağında bir tarih kokar. Sabahları Yeşilırmak'ın üzerine sis çöktüğünde şehrin aynadaki yansıması bir dua gibi görünür. Çünkü Amasya hem geçmişin hem aşkın yansımasıdır. Bu şehirde sular aşkı taşır, dağlar sözü saklar ve her gönül bir Ferhat kadar sevdalıdır.